Karar veremiyorum. Bir bebek mi olsam yoksa unicorn mu? Peki neden her ikisi de olmasın?
Vay! Vay!
Chelsea, vay canına.
Ha? İki tane Chelsea mi?
Harika.
Vay canına, Chelsea ve Chelsea. Harika.
Teşekkürler Skipper.
Bu ada kim olduğumuza inanırsak onu olmamızı sağlıyor. Yani en iyi halimiz neyse o olabiliriz.
Vay!
Hey.
Ya da en iyi hallerimiz neyse.
Çok iyi Chelsea. Sadece bilmecenin ne söylediğini hatırla.
Kişiliğinin bütün parçalarını keşfet.
Ha?
Fakat kim olduğunu unutma.
Kim olduğunu unutmak mı?
Ha?
Asla. Çünkü biz cutie'leriz. Tüm seçenekler ve kendine inanmak bizim işimiz. İşte böyle.
Vay!
Vay canına.
Asla unutmayız demiştik.
Şimdi ben, şimdi ben.
Harika.
İşte geldim.
Vay!
Ha, karşınızda ben.
Oo.
Malibu.
Barbie.
Ben mi?
Ha?
Aa, çok ilginç. Ah, kendimi maymun olarak hayal etmiştim. İşte şu an burada. Yani buradayım. Yani buradayız.
Görüyorsunuz, yeni şeyler denemek çok eğlenceli. Kafanızı çok dağıtmayın yeter. Kimse fıstık ezmesi az bir sandviç istemez ki. <laughs> Hmm, fıstık. Çok ciddiyim. Dikkatli olun. Ada bilmecesini okumadınız mı?
Haklısınız. Benden üç tane şimdilik yeter sanırım. Oo. Hayır. Kendimi kopyalarını düşünmeden duramıyorum. Kendimi kopyalamanın seçmeme yardımcı olacağını sanmıştım.
Hı?
Ama ne kadar çok şey olmaya çalışırsam kendim olmak o kadar zorlaşıyor.
Hı?
Olamaz. Ah!
Chelsea, sakin ol.
Barbie, onu yakalayabilir misin? Yani hepsini.
Ben yapamasam da biz yaparız. Chelsea!
Barbie! Barbie!
Chelsea, kim olduğunu hatırla.
Ben Chelsea'yim, cesurum, komiyim ve yaratıcıyım. Şakaları, yüzmeyi, arkadaşlarımı ve ailemi severim. Ah! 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 İşe yaradı.
Her şey yolunda, hepsi gitti. Bir saniye. Herkes gitmiş.
Barbie, Skipper, Stacy. Aa.
Olabileceğim pek çok ben var. Ama bundan sonra kim olursam olayım, ilk önce arkadaşlarım ve ailem gelir. O zaman gidip onları bulalım.
Artık bir unicorn olmadığını unuttun mu?
<laughs> Pekala hayal gücü adası. Brooklyn'i, Stacy ve Skipper'ı bulamıyoruz. Şimdi ne yapmalıyız? Bize bir işaret ver.
<gasps> Çok güzel ada. İşte tam bir işaret. İnandıklarımızın gördüklerimize dönüştüğünü bize hatırlatıyor.
Hayal gücümüze kendimizi kaptırınca arkadaşlarımızdan ve ailemizden de uzaklaşmış olduk.
Eğer hayal gücümüz onları bizden uzaklaştırdıysa, hayal, gücümüz geri de getirebilir.
hayal gücümüz
Ben cesurum, korkusuzum, istediğim her şeyi ben olurum. Yüzü pek ve iyi bir dosta. Gerçek bak kalbimdeki de. Dostlar güzeldir. Aileye inan, haydi dönelim eskiye. Sonsuza kadar. Çok harika. Ve kavuşuruz yeniden de. İnanın, yüzmede Skipper. İnanın, biz kız kardeşleriz. Danslarda Brooklyn, baskette Stacy. Ailemiz ve dostlarımız birlikte hepsi. Çok eğlenceli.
Demek hepiniz buradaydınız.
Evet, işler biraz karışmaya başlayınca biz de daha sakin bir yer hayal ettik ve buraya geldik.
Hayallerimizin bizi ayırmasını hiç istemezdik.
Biz de öyle. O yüzden yeniden bir araya gelmeyi hayal ettik.
Biz de öyle.
Oo! İşler renkleniyor mu ne?
Kim dedi bunu?
Hı? Tanıştığımıza vişne oldum.
Görünüşe göre hayal gücü adasının gerçek sihrini keşfetmişsiniz.
Burada konuşan meyveler ve sınırsız dondurma var. Gerçek sihir bu değil mi?
İnandığınız her şeyi olabileceğinizi öğrendiniz. İşte böyle. Oh la la.
Bayıldım.
Çok iyi.
Ve hayal ettiğiniz her şeyi yaratabilirsiniz. İşte böyle.
Ama bu güzel kıyafetleri ve bu tatlı salıncakları ne kadar çok sevsek de...
Önemli olan şey nesneler değil, sınırsız dondurma bile değil. Asıl önemli olan hayallerimizi arkadaşlarımızla ve ailemizle paylaşmak.
Çünkü bu adanın gerçek sihri. Bunların hepsini hep beraber yapabilmemiz.
Kesinlikle.
<laughs>
Tavsiyeniz için teşekkürler.
Düşünceleriniz harika.
Tekrar, teşekkürler.
Tekrar Hoşça kalın.
Ne tatildi ama. Ken'in defilesine tam vaktinde yetişeceğiz.
Tek sorun var. Bu adayı nasıl bırakıp gideceğiz?
Rüya teknesiyle değil mi?
Evet, <laughs> orası öyle. Ama yani bu adaya gelecekler için ne şekilde bırakmalıyız? En iyi nasıl olur onlar için?
Bütün adayı bir şişme oyun parkına dönüştürebiliriz.
Ya da buz pateni pistine.
Ya da dev bir donata. Sanırım acıktım. <laughs>
Vay be, burada bir yaratıcılık patlaması yaşadık.
Umarım bizden sonra gelecekler de burada bizim kadar hayal gücünün tadını çıkarır.
Hmm.
<gasps> İşte bu.
Aa, işte,
Oh. Sanırım en doğrusu buydu. <laughs> Haydi, yetişmemiz gereken bir defile var. <laughs>
Hey!
Evet.
Hey!